Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BKM'den yapmış olduğum kitap alışverişini paylaşıyor olacağım ama kitap alışverişime geçmeden önce sizlerle çekiliş hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi bu şekilde planlama defterlerim var elimde arkadaşlar. Sizlere bunlardan hediye etmek istiyorum. İstediğiniz herhangi birini sizin seçeceğiniz. Çekilişe katılmak için öncelikle YouTube kanalımı takip etmeniz gerekiyor. Abone olup bu videonun hemen altına katıldım, çekilişe katıldım gibi yorumlar yazmanız gerekiyor. Çekilişe katılan ve kazanan bir kişiye, daha doğrusu birinci kişiye bu kitabı hediye ediyorum. Suç ve Ceza'yı. İkinci kişiye de bu seçme eserleri hediye ediyor olacağım arkadaşlar. Ve bunların yanında tabii ki bu şekilde bir de ajanda. Takip çizelgesi diyelim ya da takip defteri diyelim. Bu şekilde içini göstereyim sizlere. Şöyle. Böyle bir defter hediye ediyor olacağım arkadaşlar. Lütfen takip etmeyi kanalımı ve çekilişe katılmayı unutmayın. Çekiliş için şansınız, kazanma şansınız gerçekten çok yüksek. Çünkü kanalımda sadece şu an bu videoyu çektiğim anda 86 abonem var. Aboneliklerimi gizledim ama açarım yüksek ihtimal görmeniz açısından. Çok az kişi var. Yüksek ihtimal kazananlardan biri siz olacaksınız. O yüzden abone olmayı ve yorum yapmayı, katıldım yazmayı unutmayın. Çekilişi kazandıktan sonra biliyorsunuz ki Instagram hesabımı videoların altına açıklama kısmına genelde ekliyor olacağım. Instagram'dan bana ulaşmanızı rica edeceğim. Buradaki şeyiniz, isminizle Instagram'daki isminiz aynı olduğunda bir sorun olmayacaktır zaten. Bu şekilde kazananı belirlemiş olacağım. Yaklaşık 3 hafta sonra bu kitapları ve bu defteri kazananı açıklamış olacağım arkadaşlar. Şimdi geçelim kitap alışverişime. Çok güzel kitaplar aldım. Çoğu yeni çıkanlardan. Hemen açalım. BKM kitaptan yaptım alışverişimi. Bana indirim kodu geldi. Size özel indirim kodu diye bir kod geldi. Baktım bana özel madem indirim kodu hazırlamışlar. Hemen gideyim alışveriş yapayım dedim. 148 TL tuttu arkadaşlar bu alışverişim. 4 kitap aldım ama kitap fiyatları çok pahalı olduğu için artık maalesef tabii ki ben de çok yüksek fiyatlar ödemek zorunda kaldım. Halbuki 4 kitap yani çok bir şey değil ama yine de pahalıydı. Açıyorum arkadaşlar, bu şekilde korumalı pat patlı bir poşete sarıp yollamışlar. Gayet güzel geldi. Şimdilik bir hasar, bir sıkıntı yok. PTT kargo ile yolladılar bu arada. Şimdi ilk kitabımdan açıp bakıyorum hemen. Karanlığın Şehrini aldım bu şekilde. Görüyorsunuz değil mi? Bu yeni çıkan kitaplardan da arkadaşlar sanırım. Benim de hoşuma gitti. Yorumlar güzeldi ve alayım dedim. Şimdi bakalım içine de bu şekilde bakın. Çok güzel yapmışlar. Ay çok masum duruyorlar. Bakın yakından. Benim çok hoşuma gitti. Odaklıyor mu? Hı. Bir de böyle bir pembe bisiklet konser bileti. Çok iyi. <laughs> Böyle şeyleri çok seviyorum. Gerçekten ayraçlarla ilgili güzel şeyler tasarlıyorlar. Hoşuma gitti. İçerisinde bu şekilde bir tane kartpostal diyelim. Böyle bir tane fotoğrafımız, kartpostalımız bir şey çıkıyor. Böyle de bir ayracımız çıkıyor. Başka bir şey yok. Şimdi hemen kapağa bakalım. Nasıl tasarlamışlar. Güzel, hoş. Klasik bir kapak ama hoş. Bakın. Bu şekilde.
Dediğim gibi fiyatlar çok uçmuş. Çok uçtuğu için de sadece 4 kitap aldım ama çok ücret pahalı tuttu yani. Yapacak bir şey yok. Böyleymiş. <laughs> Nasip böyle oldu. Peki geçelim bir diğer kitaba. Bir diğer kitabım da bu arkadaşlar. Bunu çoğu okuyan çok kişi gördüm ve güzel olduğunu söylüyorlar. Böyle mafya temalı gibi bir şeymiş sanırım. Benim de ilgimi çekti. Hemen almak ve ben de okumak istedim. Bu şekilde. Martı Yayınlarından çıkmış arkadaşlar. Ve bu bir seriymiş. Mage serisi diyor. Sanırım yanlış anlamadıysam Mage serisi. Evet. Yani bu bir seri galiba. Bu şekilde. Bir diğer kitabıma geçecek olursam da bu da Saklambaç arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel, çok hoşuma gitti. Bakalım okuyunca neler hissettirecek bana. Hoşuma gidecek mi? Bunun da içinden ne çıkıyor? Bir şey vardı içinde sanırım. Bu fiş BKM'nin bana yollamış olduğu fişmiş. Ayraç falan yok yani. O kadar kurcaladım ama bulamadım maalesef. Fakat tasarım olarak, kapak olarak bayağı değişik ve arkada bakın böyle okul dolabı sanırım bu. Üstünde kayıp şeklinde bir ilan var. Niye odaklamıyor ki? Niye göstermiyor düzgün? Neyse. Böyle yani. Geçelim bir diğer kitabıma ve bu son kitabım oluyor arkadaşlar. Bu da Devin. Bu şekilde. Ama kapağı gerçekten çok hoş. Bayağı hoşuma gitti. Çok çok iyi. Bakayım. Ay, gerçekten çok güzel bir kapağı var ve kız çok güzel değil mi? Bakın. Ya çok hoşuma gitti. Bunun da içinde çok güzel şeyler var. Bakın göstereceğim size. Bakın. Aa, bayağı güzel yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Arkası da kapağın üstündeki tasarım gibi arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Ya bayağı bayağı hoşuma gitti. Çok güzel. Bunların ciltli kitapları da vardı sanırım. Yani şunların ciltli olanları da vardı. Ama maalesef ciltlerini alamadım. Sadece bir tane ciltli alabildim. Yani şu da şeydi. 50 liraydı sanırım ciltlisi. Yok, ciltsizi 50 liraydı. Ciltlisi 57 liraydı. Baktım 7 lira fark var, alayım dedim. Ama bunların bayağı bir fark vardı yani ciltleri ve ciltsizleri arasında. O yüzden bunları ciltsiz almak zorunda kaldım. Halbuki ciltli kitabı gerçekten çok seviyorum. Ciltli böyle olanları. Ama ne yapalım, kitap fiyatları böyle artınca tabii olsun. Bunlar da güzel. Yeter ki okuyabilelim, değil mi? Dediğim gibi kazanma şansınız çok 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 yüksek. Bakın böyle çok güzel ajandalar hediye ediyorum. Kazanma ihtimaliniz çok yüksek. Suç ve Cezayı hediye ediyorum sizlere ve seçme eserler. Bunları hediye ediyor olacağım. Birinciye Suç ve Cezayı, dediğim gibi ikinci olana da seçme eserleri. Fakat hem birinci hem ikinciye bu çok güzel ajandaları hediye ediyor olacağım. Birer tane ajanda, birer tane de bu kitaplardan hediye ediyor olacağım arkadaşlar. Lütfen katılmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için de videonun altına katıldım yazıyorsunuz. Ya da herhangi istediğiniz bir şeyle katıldım yazmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir yorum, emoji falan da bırakabilirsiniz. Bu şekilde katıldım yazdıktan sonra çekilişimi 3 hafta sonra yapacağım. Bu arada aklınızda olsun. 3 hafta bir ara veriyor olacağız. Tabii bu arada da başka videolar atıyor olacağım. Önemli olan bu videonun altına yorum yapmak. Diğer videolara değil arkadaşlar. Aklınızda olsun. Bu şekilde hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizler benden daha güzel kitaplara sahip olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.